beş Mart Salı günü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin İstanbul'daki binasında TOBB Türkiye Denizcilik Meclisi'nin başkan ve başkan yardımcısı oy birliğiyle belirlendi. Meclisten sorumlu TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran'ın başkanlığında icra edilen seçimli meclis toplantısında İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Recep Düzgit, Adnan Naiboğlu, Yönetim Kurulu üyesi Barış Dillioğlu, odanın meclis üyeleri ve denizcilik sektörünün temsilcileri yer aldı. Sektörün genel değerlendirilmesinin yapıldığı ve yeni dönemdeki çalışma konularının istişare edildiği toplantıda Türkiye Denizcilik Meclisi Başkanlığı'na Recep Düzgit, Meclis Başkan Yardımcılığına da Mersin Serbest Bölge Kurucu ve İşleticisi Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Avcı yeniden seçildiler.
Efendim sektörümüzde istikrar önemlidir. İstikrarın devamı açısından mutluluk verici. Arkadaşlar öyle uygun gördü. Teşekkür ederiz. Ee, bizim sektör diğerlerinden ben ayrı görüyorum. Zaten sektörü temsilen odamız var. Odamızla da beraber zaten aynı yönetimdeyiz. Burada da bu sektörden sorumlu Tamer Bey, Odalar Birliği Başkan Yardımcısı olarak beraber iç içe konularımızı şey yapıyoruz. Ama bugün yeni meclisin gündeme getirdiği, arkadaşlarımızın gündeme getirdiği konular bizlere de çalışmak için heyecan verdi. İnşallah yine söylediğim gibi odamızın koordinasyonunda bunları ilk fırsatta bir toplantı yapıp gündeme getireceğiz. Zaten bunlarla ilgili daha birincisine yarın çalışmaya bile başladık. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.